geleceğe yönelik iş güçlerinde ne gibi gelişmeler olacağını takip eden ve bunları e, özellikle raporlayan firmalardan bir tanesi. Girmek isterseniz en azından Türkiye ile ilgili bazı raporlar falan var. E, Amerika'daki gelişim, gelişmelerle ilgili raporlar var. E, bu raporları takip edebilirsiniz. Bunlar yoğun bir şekilde yapılan araştırma sonuçları. E, bu yoğun şekilde yapılan araştırma sonuçlarında temel olarak bize ne ifade ediyor? Biz e, ister farkında olalım, istersek olmayalım, e, dünyanın değiştiği gerçeği gibi iş dünyası da değişiyor. İş dünyasını burada değiştiren, iş dünyasındaki rolünün e, arttığı düşünülen, iş dünyasına yeni bir perspektif, yeni bir çalışma tarzı sunan şey ise yapay zeka. Yapay zeka ile beraber otomasyon sistemleri e, ve robotik gibi e, yazılımlar, dijital e, teknolojiler, dijital teknolojilerdeki dönüşümler buna kesinlikle artık daha önceden patika olarak bildiğimiz yolu artık elli şeritli, yüz elli şeritli, beş bin şeritli yollar şeklinde bize sunuyor. Eskiden bir e, kolanın, bir kola kutusunun e, şeyden üretimden çıkması dakikada yirmi tane iken şu anda saniyede yirmi tane üretiliyor. Yani bizim buradaki hızımız altmış kattan fazla bir süreye çıktı. Eskiden insan hatası, insan e, kontrolüyle hataların tespiti, yanlış e, basım hatalarının e, görülmesi, gramaj hatalarındaki şeylerin e, tartılması falan gibi e, kontrollerin tamamı şu anda bilgisayar kontrollü sistemlerle, otomasyonlarla, yapay zeka ile kontrol ediliyorken bu da ilerleyen zamanda sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada, tam tersiyle ifade edelim, bütün dünyada değil, özellikle Türkiye e, şeyinde de e, yönünde de çok farklı iş kollarının ortaya çıkmasına, çok farklı ihtiyaçların ortaya çıkmasına, bu ortaya çıkacak olan ihtiyaçlara uyarlanması gereken e, durumlarla ilgili bize çok farklı veriler sunacak. E, özellikle mesela e, belki de çok sayıda milyonlarca insandan bahsediyoruz bu arada. Milyonlarca insanın işini kaybetmesine, e, önemli bir kısmının iş değişikliği yaşamasına neden olacak. E, bu nedenle e, özellikle yapılan çalışmaların e, öngörü oluşturması, yapılan çalışmalardaki yenilikçi fikirlerin takibi amacıyla bu tür raporları takip ederseniz geleceğinize daha iyi bir yatırım yaparsınız. Tabii şimdi dünyanın e, gayri safi milli hasılası e, sıralamasında iki önemli ülke var. yirmi katrilyonun üstünde olan e, Amerika ve on beş katrilyonun üzerinde olan e, Çin var. Daha sonra işte Avrupa Birliği'nin tamamı on dört katrilyon e, bir bütçeye sahip. Dolayısıyla dünyada özellikle teknoloji deyince, teknoloji gelişmeler deyince, yapay zeka deyince aklımıza en önce gelen ve firmanın da aslında içinde bulunduğu ülke olarak Amerika Birleşik Devletleri geliyor. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki üretim artışı özellikle ilaç ve ilaç, elektronik ve havacılık alanı olmak üzere birkaç alanda yoğunlaşmış. Çünkü bunların hem üretimi hem de kar marjları çok yüksek olduğu için bu alanlara doğru kayışlar biraz daha ön plana çıkıyor. O zaman ben dünyanın bir sonraki on yıllık perspektifinde ki şu anda daha iyi hissedebiliyoruz ilaç konusunu, İlaç konusunun çok daha kıymetli olabileceğini, elektronik ve havacılık sektörünün çok daha kıymetli olabileceğini burada görebiliyoruz. Mesela eskiden işte Türkiye'de yapılan operasyonlarda üç yüz beş yüz askerle yapılan operasyonlar on gün on beş gün sürerken şimdi iki tane İHA, SİHA ve yakın zamanda belki kullanıma geçecek olan TİHA'larla sizin insan gücünü hiç kullanmadan oraların güvenliğini sağlayabileceğiniz teknolojileriniz olabiliyor. Dolayısıyla havacılık, elektronik ve ilaç sektörü biraz daha yoğunlaşmanın arttığı endüstrilerden bir tanesi. Diğer birçok imalat sanayi daha yavaş büyüme veya katma değerde düşüşler de yaşayabiliyorlar. Özellikle böyle insan insanın fiziksel gücüne dayalı olan ve o değişim dönüşüme ayak uyduramayan sektörler burada katma değerde düşüşler yaşamaya başlamışlar. En büyük Amerika e, üret Amerika Birleşik Devletleri üreticileri büyüyen rüzgarlara rağmen gelişmeyi başarırken bu, bu büyüyen rüzgar dediğimizde yapay zeka ve teknolojideki gelişmeler, küçük ve orta ölçekli e, firmalar ise sert bir şekilde etkilenmişlerdir. Çünkü bunlar değişim dönüşüme ayak uyduramıyorlar. Değişim dönüşüme ayak uyduramadıkları için e, değişim dönüşüm içerisinde nasıl bir tepki vermeleri gerektiğini kestiremiyorlar. E, tamamen insan ağırlıklı gittikleri için sizin yan tarafınızda belki neredeyse hiç insan yokken sizin on katınızdan fazla ürün üretip daha ucuza mal edebiliyor. Sizin yanınızda yüz tane insan çalışıyor. Siz yüz kişilik e, yerde işte insanların vergisi, insanların maaşları, insanların sağlık e, sigortaları, insanların hastalanması, insanların akşam çalışmaması, vardiya kalması gibi böyle bazı sorunları rahatlıkla elimine edebiliyorsunuz. Dolayısıyla e, artan talebe, e, taleple birlikte e, yeni teknolojinin kullanımı burada çok kritik öneme sahip oluyor. E, ayrıca yine küresel e, boyuttaki değer zinciri, küresel pazardaki payınızla beraber e, siz ister istemez E, düşünmelerinizde, davranışlarınızda, tedarik zincirlerinizde, im-, ham madde e, e, imalatında, paketlemede, dağıtımda, bunların transportasyonu, taşınması gibi birçok alanda e, birçok farklı artık perspektifle bakmak zorunda kalabiliyorsunuz, kalıyorsunuz. Tabii burada çok, e, dünyada çok yüksek oranda büyük bir değişim yaşanıyor. Bu değişim çok kıymetli, çok değerli ve çok etkili oluyor maalesef. Ürünler artık daha kısa yaşam döngülerine sahip ve müşteriler daha fazla seçenek ve özelleştirme talep etmeye başlıyorlar. Şimdi e, aldığınız bir ayakkabının üstüne sizin isminizin yazmasını mesela istersiniz, değil mi? Hani sıradan bir ayakkabı almak yerine işte üstünde sevdiğim bir isim veya bir nickname'imin olması herhalde biraz daha kişiselleşmiş ürün kullanıma yönelik daha kıymetli olacak. Bu da aslında bize mesela hani tek bir ürün çıkarmak yerine firmanızda, iş yerinizde tek bir ürün çıkarmak yerine kişiye özel isim çıkarmanızın daha etkin olacağı bir dönem dönemden bahsediyoruz. Mesela gidiyorsunuz bir tane e, şey kafe dükkana gidiyorsunuz. O bardağın üzerine yazılan saçma sapan nickname'iniz, isminiz bile sanki size değer katmış havası veriyor, değil mi? Yani sanki size özelmiş gibi e, bir algı oluşmasına neden oluyor. Dolayısıyla e, müşteri odaklı, müşterinin ihtiyacını, müşterinin zevkini ortaya çıkarabilecek ürünlerin olması bu konuda kıymetli oluyor. Özellikle Endüstri dört sıfırın şu anda Batı ülkelerinde yaygın bir şekilde kullanılma, kullanılması, Türkiye'de de böyle birkaç firmada yavaş yavaş bu tür hareketlerin olması e, üretimi çok hızlı bir şekilde dönüştürmeye başladı. E, İmalat sektörü ve şirketler hızlanmadıkça beklenen talep fırsatlarını da yakalayamazlar. Çünkü e, daha uzak yerlerden, daha farklı çeşitte, daha fazla e, ürün ve daha uygun fiyata mesela gelen taleplere bu konuda cevap veremiyorlar. Cevap veremediği müddetçe de e, yeni, bunlara ayak uyduran firmaların gerisinde kalmak zorunda kalacaklar. Endüstri dört sıfır ile mevcut verilerdeki e, müthiş bir patlama, müthiş bir yoğunluk oluyor. Çünkü daha önceden e, dakikada e, üç beş tane ürettiğiniz üründen şimdi saniyede yirmi otuz tane üretebiliyorsunuz. E, şey, portfolyonuz arttı, ürün çeşitliliğiniz arttı. Sonra ulaşma, ulaştığınız müşteri e, şeyi arttı. Sonra görüntü kaydetmelerle ürün kontrollerini yapmaya başladınız. Dolayısıyla burada yüksek oranda bir veride e, yüksek oranda bir büyüme gerçekleşti. Analitik ve makine öğrenmesindeki gelişmeler, yani yapay zekadaki gelişmelerle sizin Üretim bandı içerisindeki hatalı, bozuk e, ürünleri tespit etmeniz ve onları rayın dışına çıkarmanız. Sonra mesela hedef kitlenizdeki trendlerin, hedef kitlenizdeki eğilimlerin değişip değişmediğini kontrol etmek amacıyla yine analitik hesaplamalarla işte e, şu anda Instagram'da e, trend olan şey ne? Twitter'da trend olan, Facebook'ta trend olan, işte Snapchat'te trend olan, X'te trend olan, Y'de trend olan, Z'de trend olan şey neyse o portfolyoda mesela gelebil- geleceği görebileceğiniz analitik ve makine öğrenmesindeki yine gelişmeler. İnsan makine etkileşiminin en üst düzeye mesela düşünün ki Candy Crush oynuyorsunuz. O mesela diye size şey veriyor, hemen ödül veriyor ve bu sizi memnun ediyor. İnsan makine etkileşimi, insan veya cihaz etkileşiminin artması, artırılmış gerçeklik. Ne yapıyoruz? Mesela gözlüklerimizi takıyoruz. Sanki o alemin içindeymişiz gibi gerçekliğimizi, gerçeklik değerlerimizi arttırıyoruz. Bu tür tamamlayıcı teknolojiler büyük hacimler üreten akıllı, düşük maliyetli ve otomatik testler veya tam tersine son derece özelleştirilmiş ürünler üreten testleri çalıştırabilir. Bu sayede insan insanların fiziksel müdahalesini en aza indirip üretim kapasitesini en hızlı ve en yükseğe çekme ihtimaliniz oluyor. Tabii şimdi e, insan müdahalesini en aza düşürüyorsunuz da sonuç ne olacak? Sonucu toparlayalım. İçinde yaşadığımız teknolojik düğümlü dünya çalışanlar için yeni zor, zorunluluklar ve zorluklar, e, zorluklar ve zorluklar diyelim. Zorluklar getirmekte. Çünkü artık e, otonom otomobiller var. Hatta şoföre bile ihtiyaç duymayan otobüs şeklinde e, araçlar var. X ışınlarını okuyan makineler var. Müşteri hizmetleri sorgularına yanıt veren algoritmalar var. Mesela arıyorsunuz, sıradan bir operatör arıyorsunuz. Hemen otomatik olarak yapay zeka devreye giriyor. Bankacılık firma, bankacılık firmasını arıyorsunuz. Yapay zeka devreye giriyor. Veya işte X üniversitelerine herhangi bir şeyini arıyorsunuz. Orada yapay zeka devreye girip sizin insanla muhatap olmanız önünde veya sizi bekletme noktasındaki sürenizi kısaltmak amacıyla doğrudan bir çözüm üretmeye çalışıyor. Son noktada sizi insanlara, o, e, temsilcilere e, yönlendirip sorununuzun veya işleminizin tamamlamasını sağlıyor. Tabii bu teknolojiler üretkenliği artırıp hayatlarımızı yaşayan bizler olarak hayatlarımızı iyileştirse de kullanımları insanların bazı çalışma faaliyetlerinin yerini alacaktır. Dolayısıyla e, küresel boyutta yüksek miktarda bir işsizliğe neden olacak. Bu yüksek miktardaki işsizlik e, insanları zorlamaya başlayacak ve e, bu zorluk, zorunluluk insanların belki de psikolojik olarak çok e, yönlü dezenformasyonla etkilenmesine neden olacak. Şimdi bakalım Avrupa ve Birleşik Amerika Birleşik Devletleri'nde iki bin on altı ve iki bin otuz yılındaki estimate, tahmin, e, tahmini olarak e, iş kollarındaki e, beceri ihtiyaçları ne yönde değişecek? Özellikle teknolojik, sosyal ve duygusal e, ve daha yüksek bilişsel beceriler yönelik artış e, artacak. Mesela şu e, mavi olarak görünen nokta iki bin on altı yılının halihazırdaki haline, yani dört yıl önceki haline, şu içi bu, e, beyaz, beyaz olan çember ise iki bin otuz yılındaki tahmini e, büyümeyi ifade edecek. Burası, buralarda bizim değişim oranımızı ifade edecek. Fiziksel ve manuel beceriler, yani işte insan kuvvetinden, insanın çevirmesinden, taşımasından, yönlendirmesinden, bunlar yüz yetmiş dört milyon milyar, yüz yetmiş dört milyon e, şey iki yüz üç milyondan yüz yetmiş dört milyona inecek. Yani eksi yüzde on dört oranda bir düşüş yaşanması bekleniyor. Temel bilişsel becerilerde yine yüzde on beş oranda bir düşüş bekleniyor. Burada da yaklaşık olarak on sekiz milyonluk bir iş kaybı yaşanacak. Yüksek bilişsel beceriler, yüksek bilişsel beceriler ne olduğu ile ilgili birazdan geleceğiz. O becerilerden bahsedeceğiz. Onunla ilgili ise yüzde sekizlik bir artış oranından bahsediliyor, bekleniyor. Bu yüksek bilişsel beceriler. Bu da yaklaşık olarak on bir milyonluk bir istihdama vesile olacak. Sosyal ve duygusal beceriler, yani mesela iletişim, sorun çözme gibi böyle bu becerilerde de yüzde yirmi dörtlük. Gelelim işin en enteresan ve en çok ön plana çıkan raporun en önemli çıktılarından bir tanesi. Teknolojik beceriler. Teknolojik becerilerimiz ise arkadaşlar yüzde elli beş oranında artacak. Bu artış bizim yaklaşık olarak elli milyonluk bir yeni iş gücüne, şey kırk milyonluk bir e, yeni iş gücüne e, sahip olmamızı, yeni iş gücünün ortaya çıkmasını veya firmaların bu becerilere sahip olan kişilere ulaşmasını, bunları istihdam etmesine olanak tanıyacak. O zaman yüksek bilişsel beceriler, sosyal ve duygusal beceriler ve teknolojik beceriler bizim e, özellikle e, şu an Amerika ve Avrupa'da bu talep ediliyorsa otomatik olarak Türkiye'de yansıyacak. Çünkü biz onların üreticilerinden bir tanesiyiz, tedarikçilerinden bir tanesiyiz. Dolayısıyla bu becerilere sahip e, insanlar isteyecekler, talep edecekler. E, çünkü o, o makinaları bizim kontrol etmemiz gerekecek. E, bankacılık, sigorta, enerji ve madencilik, sağlık hizmeti, imalat ve perakende, yani toplam bu beş sektördeki değişen beceri gereksinimleri, sosyal ve duygusal becerileri e, ve diğer temel bilişsel beceriler olan ihtiyacı biraz daha ön plana çıkaracak.
Dolayısıyla akıllı otomasyon ve yapay zeka sektörleri etkilemeye, değiştirmeye ve şekillendirmeye devam edecek. Yani kullandığımız, kullanıyor olduğumuz, düşündüğümüz her şey arkadaşlar e, iş hayatını doğrudan, doğrudan ve ağır bir şekilde etkilemeye devam edecek. Buna ayak uydurursanız bu sistemin yönlendirici kişilerinden bir tanesi olursunuz. Aksi takdirde başarı veya başarısızlık gibi faktörler sizin e, alelade bir yerde, alelade bir iş yaparken ki durumunuzun ortaya çıkmasına neden olacak. İşte otomasyon kullanan şirketlerin analizi yaparken dört faktörün genellikle başarı başarısızlık arasında etkili olduğu görülmüş. Bunlar net değer yakalamak için daha yüksek hedeflerin ortaya konulması, taahhüt etme ve iletişim kurma becerileri, doğru yönetim şekilleriyle işletmelerin, yöne, işletmelerin yönetilme kabiliyetlerinin iyileştirilmesi ve yöneticilerin buna ayak uydurulmasının sağlanması, iç e, yetenekler oluşturarak da e, işletmenin iç e, dinamiklerinin geliştirilmesi. E, Türkiye'deki e, etkilerine bakalım şimdi. Otomasyon, yapay zeka ve dijital teknolojiler Türkiye'de yetenek dönüşümü ve gelecekteki iş gücü üzerindeki etkisi de yadsınamaz. Çünkü dolaylı olarak, başta dolaylı olarak daha sonra doğrudan e, biz buradan etkilenmeye başlayacağız. Otomasyon, yapay zeka ve dijital teknolojiler Türkiye'nin üretkenliğinin artması ve birçok yeni iş üretmesi için, birçok yeni iş üretmesi için büyük fırsatlar sunuyor. Çünkü biraz daha potansiyel olarak daha genç bir nüfusa sahip olan bir ülke olarak ve teknoloji kullanan ama teknolojiyi doğru kullanan demiyorum, teknoloji kullanan bir nesil olarak büyümeye başladığımız için belki biraz daha ayak uydurmamız daha güzel olacak. Bu fırsattan yararlanmak için geleceğin iş yerinde gerekli olan becerileri geliştirmek için yetenek dönüşümüne yatırım yapmalı. Yani e, geçen hafta, bu hafta bahsettiğimiz insanın kendisine yatırım yapması ile ilgili. Peki Türkiye'de iki bin yirmi ve iki bin otuz yılları arasında otomasyon ve dijitalleşmenin önemli bir şekilde e, mesleklerde, iş, işlerde gerçekleştirdiği değişim ve yeni oluşturduğu işlerde nasıl bir değişiklik e, yaşanması öngörülüyor? E, tabii burada yine e, anahtar e, şeylerimizden bir tanesi iki bin on sekiz ve iki bin otuz yılları arasında yaklaşık olarak e, e, iş kollarının yaklaşık olarak yirmi ile yirmi beşi arasından tamamen e, otomasyon temelli, otomatikleşmiş e, bir e, şeyde olması bekleniyor, e, görülüyor arkadaşlar. Mesela iki bin otuz yılında temel e, çalışan sayısı şey beklenen, e, şu andaki halihazırda diyelim otuz üç milyon iken e, işini kaybedecek olan yedi nokta altı milyon insan var. İnsan işini nasıl kaybeder?
Ya yeterlilikleri yerine getiremiyorsunuzdur, değil mi? Ya da şirketiniz yeterlilikleri yerine getiremediği için kapanmıştır. Dolayısıyla siz her halükarda işinizi kaybettiniz. Peki yeni işler kazanma ne oranda? sekiz nokta dokuz milyon oranında yeni iş kazanma potansiyeli var. Yani yedi nokta altısı kaybediyor ama sekiz nokta dokuzunun da kazanma ihtimali var. Yani bir nokta üç milyon insan iki bin otuz yılına kadar e, yeni beceriler kazanması halinde yeni iş kollarında hayatlarına devam edecek. bir nokta üç milyon insan. Ha bunun haricinde bir nokta sekiz milyonda şöyle bir özellikteki şey olacak. Ee, mesela veri madenciliği, yeni bir iş kolu, yeni bir iş e, eleman çalıştırma şeyi, sonra yapay zeka algoritmalarının geliştirilmesi, oto, otonom e, sistem, otonom firmalar, yazılımlar e, veya bu tür dijital e, teknolojileri ön plana çıkan, çıkaran e, kurumların mesela yapısı ne, neye sevk edecek? Yeni iş kollarının ortaya çıkmasına, yeni istihdamların e, ortaya çıkmasına kaynaklık edecek. Bu da ortalama bir nokta üç buradan, bir nokta sekiz de buradan olmak üzere iki bin otuz yılına kadar Türkiye'de iş gücüne otomatik olarak üç nokta bir milyon istihdam, ek istihdam getirmesi öngörülüyor. Fakat az önce de ifade ettiğimiz gibi bu istihdamın yaklaşık yüzde ellisi, yani çok önemli bir kısmı nereden gelecek? Dijital teknolojilerden gelecek. Yoksa siz buradaki yedi nokta altı milyon insan olarak işini kaybeden sıradan insanlar olursunuz. Eğer e, yeniden yeni beceriler kazanırsanız sekiz nokta dokuz milyonun içerisinde olursunuz. Ayrıca yeni teknolojilere sahip, becerilere sahip kişilerseniz otomatik olarak şu bir nokta sekiz milyon içerisinde olur ve hayatınıza daha rahat bir şekilde devam edersiniz. Peki Türkiye'de dahil olmak üzere e, nasıl bir beceri e, ihtiyacı, nasıl bir beceri talebi var? Ona biraz göz atalım. Şimdi Türkiye'de iki bin otuz yılında yılına kadar e, projektlendirilen, e, yani beklenilen temel becerilere sahip olan, işte basit iletişim e, becerilerine sahip olan kişilerin e, sayısının yüzde on oranında düşmesi bekleniyor. Fiziksel beceriler arasında işte motor beceriler, hemen tepki verme gibi belki, e, sonra onları geliştirme, genel ekipman tamiri ve mekanik e, beceriler yine yüzde sekiz oranında düşmesi bekleniyor. Yüksek e, bilişsel beceriler, mesela bunlar ne? Yaratıcılık, e, kompleks veri e, analizi, proje yönetimi, e, kritik düşünme ve decision, karar verme. Heh, tamam. Az önce hangi beceriler olduğunu e, ifade edeceğiz demiştik ya. Heh, bunlar işte o beceriler. O beceriler ne? Yaratıcılık, üreticilik, e, karmaşık e, verilerin analizi, proje yönetimi, kritik düşünme, eleştirel düşünme daha doğrusu ve karar verme becerilerinizin e, artması halinde yüzde yedi oranda artacak olan bir istihdamın içerisinde yer alabilirsiniz. Tabii şimdi mesela e, kritik düşünme ve e, şey eleştirel düşünme ve karar verme becerilerinizi nasıl arttıracaksınız? Deneyim, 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 okuma, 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 uygulama, uygulama, uygulama. Bu üç e, ana başlığı böyle ne kadar çok sık tekrar eder ve bugün ifade ettiğimiz gibi ne kadar farklı bir bakış açısına sahip olursanız bu becerileriniz o nispette gelişecek. Sosyal becerilerde girişimcilik birinci sırada. Sosyal becerileriniz. Girişimcilik, kişiler arası beceriler ve empati, e, ileri iletişim becerileri, e, uyarlanabilirlik ve e, sürekli öğrenme, sürekli öğrenme. Yani insanın kendini sürekli geliştirmesi, sürekli geliştirme ihtiyacı hissetmesi. yüzde yirmi iki oranda. Tamam, gelelim yine en çok ihtiyaç duyulan alana gelelim. Teknolojik beceriler. E, temel düzeyde dijital beceriler. Mesela herhangi bir cihaz kullanımı, tamir edilmesi, e, kontrollerinin yapılması, e, bilimsel araştırma. E, işte şimdi mesela dünyada trend olan şey ne? Aşı geliştirmesi değil mi? Bilimsel araştırmaya e, dahil olma, araştırma yöntemlerini bilme. Yani telefonu sadece acaba işte TikTok'ta kim ne paylaşmış? Veya işte şuradaki e, benim YouTube'da takip ettiğim YouTuber en son hangi eğlence videosunu paylaşmış? Değil de ha girişimcilik, girişimcilikte rol modelleri, melek yatırımcılar. Ben o melek yatırımcılara nasıl ulaşabilirim? Onların hangi e, finansal kaynaklarını kullanabilirim gibi. Elinizin altında dünyaya erişebileceğiniz e, bir cihazınız var internet sayesinde. Mesela burada da bilimsel araştırma, scientific research, bilimsel araştırma becerilerinizi arttırmanız. Sonra teknoloji tasarımı ve mühendislik ve gelişmiş veri analizi. Bunları yapmanız halinde arkadaşlar yüzde altmış üçlük bir ihtiyaca cevap verecek olan kişiler olacaksınız. yüzde altmış üçlük bir ihtiyaca cevap verecek olan kişiler arasında olacaksınız. Yani bizim elimizde şöyle bir anahtarımız var. Yapabilirim, yapmalıyım, şu becerilerimi geliştirmeliyim. O alanda kendinizi geliştirmeye ihtiyacımız var ve bu konuda gitmemiz lazım. Şimdi son üç başlığımız var. Bu son üç başlıkta hem bireysel olarak yapabileceklerimiz hem de lidersek yapabileceklerimizle ilgili bazı becerilerimizden bahsedeceğiz. Bu becerilerimiz ne olacak? Bizim beceri gelişimi için yapabileceğimiz başlıklar olacak. Sürekli öğrenme.
continuously learning ve kendi geliştirme konusunda bireyseniz eğer kariyeriniz boyunca becerilerinizi sürekli güncelleyerek kendi öğrenme yolculuklarınıza sahip olmalısınız. Kendinizin gelişme ihtiyacı hissedebilecek boyutta bir yapınızın olmasına çok dikkat etmeniz lazım. E, liderseniz e, bireylerin hem kendileri hem de örgütleri için yetenek oluşturma ihtiyaclarını anlamalarını, yani kendilerini keşfetmeleri, evet benim bir ihtiyacım var, onu keşfetmelerini sağlamaları ve dönüşüme öncülük etmek adına önce sizin kendinizi dönüştürmenizi, sonra e, beraberinde olduğunuz kişileri dönüştürmeye başlamanız. Sosyal ve teknolojik becerilerde işte esneklik ve uyarlanabilirlik gibi kalıplara sıkışmak yerine biraz daha geniş çerçevede düşünmek, programlama, veri analizi gibi teknolojik becerilere sahip olmak, bilişsel olarak eleştirel düşünme, problem çözme ve yaratıcılık, üreticilik dahil olmak üzere geleceğin temel becerilerini ve yeteneklerini geliştirmeye odaklanma. Bunlar e, bizim temel e, konularımız arasında olacak. Liderlerin de kuruluşlarını bu yetenekleri geliştirmek için hazırlaması yine temel şartlarımız arasında. Son olarak yaşam boyu esnek kariyer yolları arasında bireylerin kendi başlangıcım, kendi yolum e, şeklinde düşünme yapısına dahil olmaları, kariyerlerini girişimci bir yaklaşım benimsemek zorunda kalacakları bir yol üzerine gitmeleri gerekiyor. Proje tabanlı, bağımsız ve yarı zamanlı işler e, artmakta arkadaşlar. Bunlara uyum sağlayabilecek yapıda olmanız gerekiyor. E, kendilerini yaşam boyu esnek kariyer yollarına da hazırlamaları yine elde edecekleri başarılar, beceri gelişimi için e, önemli kıstaslar arasında karşımıza çıkacak. Son, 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 son olarak arkadaşlar kulaklarınızı iyi açın. Kendinizi sürekli geliştirin. Kendinize güvenin. Kendinize saygı duyun ve kendinizin farkında olun. Bunların hepsini yaparsanız ilerleyen zamanda e, sürekli gelişim göstereceksiniz. Bu gösterdiğiniz gelişimler ile hayatınızın en kötü ihtimalle iki bin otuza kadarki kısmı çok rahat geçecek. Yani on yıllık hayatınızın e, ilerleyen on yılı çok rahat geçecek ve bu konuda çok iyi beceriler ve deneyimler e, elde edebileceksiniz. Bu yollara tevessül edebileceksiniz. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bunlar. Dünyada ve Türkiye'de e, işe yönelik, işin geleceğe yönelik e, bazı değişimler, dönüşümler var. Bunları sık sık takip etmek lazım. Bunlara sık sık e, bakmak lazım. E, bunlara ne kadar sık e, bakar ve takip edersek en azından değişim ve dönüşümü o denli yakalayabiliriz. Değişim ve dönüşümü o, o kadar iyi takip edebiliriz. Aksi takdirde e, sıradan iş yerlerinde sıradan birer insan oluruz. E, hiçbiriniz de sıradan olmadığınıza göre sıradan iş yerlerinde sıradan insanlar olmayın. Kendinize değer katın, iş yerinize değer katın, çevrenize değer katın, hayatınıza değer katın, kendinizi daha nitelikli bir insan haline getirin. Benim anlatacaklarım bunlar.